KPSS en çok insanların umudunu zedeledi. Neden? Çünkü KPSS'ye karşı ciddi bir umut bağlamışlardı öğrenciler. Bu sefer kesinlikle atanacağım, bu sefer kesinlikle istediğim sosyal statüye ya da istediğim ekonomik statüye, huzura kavuşacağım deyip de ciddi umutlar bağlayıp da hatta yani sınava böyle aylar öncesinden kapanıp hazırlanan, bir yıl boyunca, 1,5 yıl boyunca bütün herkesle iletişimi kesip de hatta aile akraba ziyaretleri, bayramlarda bile dışarı çıkmayıp da sadece KPSS'ye hazırlanan bir sürü tanıdığımız ve bir sürü öğrencimiz, bir sürü danışanımız vardı. Maalesef ki hepsi şu an ciddi bir hayal kırıklığı, ümitsizlik durumuna düştüler. Bu ne yapıyor tabii? Onların ister istemez sosyal statüleri, sosyal yaşamlarını etkiliyor. Şu an çok fazla konuşmayan, çok fazla yemeyen, uyku düzeni bozulan, arkadaşlık ilişkileri bozulan, bu sebepten dolayı aile ilişkileri bile bozulan birçok olaya biz sınavdan sonra, sınavın iptalinden sonra şahit olduk. Normalde sınavlar hazırlanırken piyasada ne kadar soru ve deneme, yani KPSS denemesi ya da diğer sınavlar için de geçerli, üniversite, lise sınavları, onlar toplanır bir havuza, onlardan çok kaliteli bunu soralım diye belli oranlara bölerek, işte kolay, zor, daha zor gibi oranları bölerek soruları sormuş olurlar. Fakat bu soruları hazırlarken muhakkak bir farklılık, değil mi? Aynı birebir tıpatıp benzerin çıkmaması gibi hamleleri olması lazım. Burada şunu aslında merak ediyoruz yani. Bu sınav sorularını hazırlayan kişilerin üniversite sınavı dahil, ondan sonra lise sınavları dahil, bu KPSS'yi de şimdi gündem oldu, içine katıyoruz. Ya tek işleri bu. Nasıl bir yıl boyunca hazırlanıp da böyle yanlış soru çıkartabiliyorlar, benzer soru çıkartabiliyorlar, bu kadar açık seçik yapabiliyorlar. Bence bunu sorgulamak lazım. Yine devlet tarafından gerekli müdahaleler yapılmaya çalışıyor. Yani görev değişiklikleri falan. Ama burada demek ki yine bir liyakat problemi var. Çünkü yıllardır süregelen bir problem. Her sene bir üniversite sınavında muhakkak bir yanlış soru çıkıyor. Lise sınavlarında muhakkak değiştirilen, öyle değil, yani soru iptali falan gibi durumlar çıkıyor. Demek ki orada bir soru hazırlayanların kalitesiyle alakalı bir şey. Ya biz kalifiye öğretmen mi yetiştiremiyoruz? Belki bunu sorgulamak lazım. Ya da o diğer siyasi durumlar, hani herkesin yorumladığı geçmiş zamanlarda da başımıza gelen başka olaylar mı var? Bizim ilgileneceğimiz şey biraz daha kalifiye kısmı. Kalifiye demek ki maalesef ki bu süreçte kalifiye dediğimiz, liyakat sahibi dediğimiz yetkin kişiler yetişmiyor. Yeterli düzeyde yetişmiyor demek ki.
Yoksa benzerlik gösterir, aşağıya bir denemede hangisi aşağıdadır der, onu değiştirir, yukarıdadırı sorar. Sonucu 3 çıkanı sormaz, 5 çıkanı sorar. Bunlar normaldir. Fakat bu kadar yoğun bir şekilde benzerlik göstermesi tabii ki insanların aklında bir soru işareti çıkartıyor. Yeniden hazırlananlar için psikolojik sağlamlık çok önemli. Çünkü bu sefer yani ilk sınavda kazanamadığı için ikinci sınavda beklentiler de aslında çarpı 2 olacak. Bu hem çevresinin beklentisi hem ailesinin beklentisi, en çok da kendisinin beklentisi onu yıpratır. O beklentiyi muhakkak bir şey lider gibi, üstün bir kriz yönetimi lideri gibi yönetmesi gerekiyor. Birincisi bu. İkincisi akademik olarak şu bir gerçek ki bu senede fark ettik. Geçen senelerde de hep belirleyici kısım Türkçe oluyor. Yani Türkçe'de muhakkak paragrafla veya dil bilgisini çok iyi, çok yüksek seviyelere çıkarması gerekiyor. Bu yazın en azından ya ben zaten biliyorum, işte ben zaten geçen sene üstüne bir tık daha ekleyeceğim gibi düşüncelere girmesin. Gerçekten hiç bilmiyormuş gibi, sıfırdan inşa ediyormuş gibi önce Türkçeyi hallederek, çünkü okuduğunu anlamak bizim için çok önemli. Okuduğunu anlamayınca diğerlerini de etkiliyor. Onun üzerinden süreci götürebilir.